Should we gather for whiskey and cigars tonight? Chances are very good. Someone's supposed to be on duty over here.
That's just ridiculous. Stupid rat. Plague. Elixir. Bunch of crap.
Abi sesler çok yakın geliyordu. Son anda. Bilmiyorum. İksirim de çok az ya. Benim acil iksir bulmam lazım. Harika. Şu an hani biliyorum etrafta çok kişi var. Bunları nasıl tek tek alacağım? Ve gizli bir şekilde. Şu an aşağıda bir görev var. Bunu alabilir miyim? Evet, run veya kemik tılsımı sesi duydum da. Hemen şurada. Abi alt katta muhtemelen bu da. Run var. İki tane run var. Benim runları almam lazım. Birisi çıktı.
Why is no one making rounds over here?
Bunlar ne yaptığını bir çözebilsem. Harika. Çok yakın geliyor ses. Abi alt katta acil. Alt kata inmem lazım. Evet, iksir de buldum. Şöyle bir şu kapıyı deneyeceğim. Burada da var. Abi daha çok iksir lazım. Evet, sanırım alt kata giden yol. Ama sesler geliyor. Burası yine olduğu gibi mutfak sanırım.
Ayak sesleri de geliyor. Abi çok güzel öldürdü ya. Anahtar aldık bakalım. Şunu sağlık sandım ya. Neyse. Sağlığa ihtiyacımız yok. Kimse var mı burada? Evet, sanırım kimse yok. Boş. Abi görev burayı gösteriyor. Koy bakalım. Kapat. Evet, sanırım görevi yaptım. Abi ki bir dakika, kemik tılsımını aldık, ses geldi ama şunu bir hemen yapalım. Hadi ya abi. Peki bu daha iyi. Sanırım yeni aldığımız daha iyi, bilmiyorum. Şöyle paraları toplamam lazım çünkü üçüncü göreve başlarken önemli. Dışarı çıktık. Abi şu sürekli yer değiştir. Evet. O herifi öldüreceğiz. Sanırım burada bir görevimiz mi kaldı? Emin değilim. Çok gizli gitmeliyim.
What is that horrible...
Abi adam dışarı çıktı. Çatışma çıkacak. Peki diğer görevleri yapayım. Şurada bir görev var.
Smells like a weeper here. I thought we were secure.
O da dışarıda. Abi yok artık.
You? The least to me. By the way, I don't think I ever got your first name.
We'll wait for the building to air out and then...
Abi iki görev mi ne iptal oldu? Yapma ya. Peki yukarı tekrardan çıkacağım.
Bir üst kata çıkayım ya. Abi bilmiyorum şu an hani sanırım acele davranmam lazım. Peki belki olabilir, bilmiyorum. Üstlere çıkacağım. Ya öldürmemiz gereken adam yukarı çıktı. Bir de öyle bir şey var. Pardon, yukarı değil, dışarı çıktı. Yani orada çatışma çıkacak biliyorum.
I don't know, stupid goddamn.
Evet, alarm verildi. Susturdum. Sağlık, şurada bir iksir vardı. Evet, o adamı görmedim tabi. Şu kül oldu mu, olmamış. Peki o zaman şöyle.
Benedict, I need to know what you expect regarding the Danforth Holding Company. They're only a month late, and they've been good for it in the past. Normally, I wouldn't hesitate to invent a plague infection complaint against them and have all their assets seized. But they have a link to the Boyles, and they, as you know, are on the do not touch list. It's hitting a little too close to home. I'm afraid you may have to settle your dispute with them by some other means.
Evet, daha da yukarılara geldik ama. Evet, burası balkon sanırım. En üst kat. Bilmiyorum şu adamı nereye girdi o ya? O adamı küle çevireceğim ben. Hadi. Evet, sanırım iki tane görev boşuna gitti, bilmiyorum. Adam tam olarak evet alt katta. Sanırım içeri girdi. Şu an kaç tane iksirim var? Dört tane, güzel. Aslında assassin çıkarsam mı ya? Gerek yok. Ben öldüreceğim adamı. Ya da dışarıda, emin değilim. Evet, adam dışarıda. Nasıl alabilirim? Abi bir kişi daha vardı şurada ya. Görevler neden hemen iptal oluyor?
We got a prowler on the loose.
Şimdi başka görevimiz var mı burada? Tamam, şu ikinci şeyi hallederiz.
Abi bir dakika ya. Değil mi?
Take a pass over here. I heard you there.
Bu nedir abi? Hayır hayır. Şimdi şöyle bakalım. Ya şu an bilmiyorum görevler. Şu görev var abi. Ha, anahtarı alacağız.
Watch out!
Abi öldüm. İnanmıyorum ya. Oyun şeyde kaydetti değil mi? O herifi öldürdükten sonra. Abi ne olur.
I heard you there.
Evet, olduğu gibi öyle kaydetmiş.
We know you're here.
You won't stay hidden for long. Call out if you see him. Ring the alarm.
Alarmı çaldı.
I know you're somewhere around. Got you now. Which sorcerer? Here you are.
Oh, I'll got you now.
Evet, kaçıyorum. Bilmiyorum hani. Bir dakika. Şeye tekrar çıkacağım yukarı. Peki.
You're going down. Just disappear. I'll find you.
Hemen şuraya gideyim. Alayım şunları. Oo. Peki hatta şunlardan atabilirim.
I know you're here.
Gerek var mı?
Oh, I'll find you.
I know you're here. Shout if you see him. Check under everything.
Peki gidiyorum ben. Sanırım burada...
When I find
Abi burada neyi işaret ediyor? Abi bir dakika, şununla bir konuşalım o zaman.
It's always satisfying, killing a rich bastard like Timsh.
I know you're here. Check every.
Evet, sanırım bitti. Harika. Peki gidiyorum ben.
He's slippery. Check everywhere. I'll find you.
Kapının şeyini de aldık.
I bet we'll see that guy again.
Güzel oldu. Abi adamlar orada. Aslında almak istiyorum ya.
Think you're being I'll flush you out.
Got you now. Assassin! Oh! Flank him!
Harika, ben kaçıyorum. Peki geldiğimiz yoldan kaçacağımız için sıkıntı oluşturacak. Bir de o aha, bir şey daha gösteriyor. Hala orayı gösteriyor, bilmiyorum. Hadi ya. Abi bu Talia Timş'i bulmayacağız mı? O kadın yerinde değil mi? Şurası bir şey değil de şurada sanki görev kaldı gibi. Peki ben gidiyorum. Şöyle bir dakika. Şimdi buradan gideceğiz. Burası karışmıştı. Azıcık. Çıkar çıkmaz var ya.
Keep running. Got a prowler out.
Stand clear!
Now.
Where'd he go?
Peki şu Hatter'ların oradan gideceğim yine.
Be advised, a dangerous individual is currently at large.
Haydi bakalım. Hatter kalmamıştı burada. Bir sürprizle karşılaşmayalım da. Hemen şuradan hızlı hızlı. Umarım kadının yanına gideriz. Bilmiyorum, emin değilim. Bunları kaçırmayalım. Şimdi e, harika. Harika. Bunları neden kaçırdım bilmiyorum. Çünkü bir sonraki bölüme başladığımız zaman şey olacak. Kadın burada değil miydi abi? Bilmiyorum. Girişe de gitmiş olabilir. Bu bölüme başladığımız ilk yere. Kimseye bakmayacağım. Kaçacağım. Nereden gelmiştim? Şuradan. Bomba var.
Be advised, the individual who murdered Barrister Arnold Timsh is believed to be still at large in this area.
Hayır, bomba değilmiş.
If seen, inform.
Abi lütfen doğru şeyler yapmış olayım. Şu an görevler bitti diye gidiyorum ama. Hayır, bitmemiş. Aa, bakın şimdi yeni bir görev geldi. Peki. Abi inanmıyorum ya. Peki tekrar gideceğiz oraya. Kesme yapayım bari.